Hidroksiklorokin meselesine bakacağız. Ee, Trump'ın bu konudaki bir açıklaması var arkadaşlar. Önce bir ekrana getirebilir miyiz? Ondan sonra devam edelim.
Right now, yeah. A couple of weeks ago, I started taking it because I think it's good. I've heard a lot of good stories. And if it's not good, I'll tell you right. I'm not gonna get hurt by it. It's been around for forty years for malaria, for lupus, for other.
Hidroksiklorokin bir e, sıtma ilacı, Covid tedavisinde farklı noktalarda, farklı ülkelerde kullanıldı. E, Trump'ın çok önemsediği bir etken madde. E, kendi ülkesinde de bu konuda yaptığı açıklamalarla gündeme geldi. En sonunda kendisinde aldığını söyledi. Ama tabii ki bu da e, bir tartışma konusu oldu. Bu konuda bir çalışması var. Koç Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Önder Ergönül'ün. Biz de kendisiyle konuşacağız. Hidroksiklorokin nedir, ne değildir bize anlatırsa seviniriz. Hoş geldiniz, dinliyoruz sizi, buyurun.
Evet, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hidroksiklorokin aslında bir sıtma ilacı ve pandeminin başlangıcında özellikle Fransız profesör Didier Raoult'un bir yorum makalesiyle gündeme geldi. Çok zayıf iki üç makale ile önemli olabileceği ileri sürdü. Bu çok ilginçtir. Dünya tarihine geçecektir. Dünya bilim tarihinde böyle alınacaktır. Hiçbir e, ne diyelim normal zamanlarda yayınlanamayacak bir yazı, birkaç yazı oldukça zayıf, çok az sayıda örnek içeren, yani vaka içeren e, ve e, normal şartlarda hiçbir zaman hiçbir hakemlerin ya da hakemli derginin kabul etmeyeceği düzeyde e, bir yazı çaresizlikten olsa gerek e, kabul gördü.
Hmm.
Ve birden e, bu ilacı kullanalım gibi yaklaşım Çin'de başladı. Çin'de başladıktan sonra virüsün yayılması gibi bütün ülkelere yayıldı. Ee, nasıl ki bütün virüsler Çin'den çıktı, bu da böyle ve ilaçlar kullanılmaya başlandı. Kimse de hayır kullanmayın deme cesareti gösteremedi. Birçok ilaç içinde böyle oldu aslında ama en öne çıkan ilaç hidroksiklorokindi. E, çünkü bu kullanılmalı, biz kullanıyoruz, çok da iyi oldu dediği zaman Çinliler, ortada da hiçbir doğru düzgün kanıt yok. E, hatta bunun profilaksi amaçla da kullandılar. Yani korunma amaçlı, hastalık gelişmeden önce e, kişiler bu ilaçtan almaya başladılar. Özellikle sağlık çalışanları. Bizim ülkemizde de oldu. Oysa bu ilacın yan etkileri vardı. E, yan etkileri göz ardı edildi. Ama olsun yan etkisi, ben bunu kullanırım dendi. Trump e, ne kaybedersiniz kullanın diye e, doğrudan ilacın reklamını yaptı. Ama e, hani bilmiyoruz ekonomik nedenlerini vesaire. Çünkü çok da ucuz bir ilaç e, aslında bakılırsa. E, ve tüm dünyada aslında yaygınlık gördü. E, ama son çıkan çalışmalar, geçen hafta yayınlanan çok önemli tıp dergilerinde çıkan çalışmalar ilacın hiç de etkili olmadığını gösterdi. Bunlar gözlemsel çalışmalardı. Henüz Randomize kontrollü denilen e, daha kanıt değeri yüksek çalışmalar yayınlanmadı ama örneklem sayısı yüksek, güçlü gözlemsel çalışmalara bakılırsa ilacın aslında hiçbir etkisi yok. Ne tedavide, dolayısıyla profilakside. Oysa e, Türkiye'de dahil olmak üzere hekimler bile e, etkilendiler, yan etkilerini yaşadılar ve e, bazı arkadaşlarımız yoğun bakıma alınmak durumunda kalındı. E, ve zaten şu anda Amerikalı, Türk, Avrupalı kardiyologlar gösteriyorlar ki e, Q T uzaması denilen, yani bir tür aritmi ve bu aritmiden sonra kalp ritminin bozulması, kalp durmasına kadar varabilen bir yan etkisi olabilmekte ve bunun içinde yaklaşık yüzde beş gibi bir rakam ileri sürülüyor. Bunlar yayınlandı ee, ve biz de bunu başından beri ettik. Bu ilacı kullanmama konusunda hep uyardık meslektaşlarımızı. Özellikle Türk Klinik Mikrobiyoloji Enfeksiyon Hastalıkları Derneği olarak bir karar yayınladık iki ay önce. Ee, bu ilacın hiçbir kanıt olmadığını, kullanılmasının doğru olmayacağını meslektaşlarımıza duyurmuştuk. Ama o dönemde çok da etkili olduğumu söyleyemem. Ee, ve tabii tıpta ve bilimde hiçbir zaman biz demiş doğru bir laf değildir, sevimli bir yaklaşım değildir. Ama böyleydi. Ee, sonuç olarak bilimsel açıklamalara, bilimsel yaklaşımlara güvenmek lazım. Daha sakin olmak lazımdı. Ee, şimdi yavaş yavaş tabii hidroksiklorokin zaten e, etkisiz olduğu kabul görüyor. Ama nedense Amerika'da <laughs> e, başta Başkan Trump olmak üzere e, yine e, bazı destekçileri var bu ilacın.
Trump neden bu kadar üstünde duruyor?
Hiç anlayamıyoruz. Yani e, aslında bakılırsa bir antiviral e, ilaç yok şu anda. Yani virüse etkili olan, virüsün çoğalmasını azaltan vesaire dört dörtlük kanıtlanmış her şeyde tamam çok iyi evet budur diyebileceğimiz bir ilaç olmadığı için çaresizlikten insanlar bir takım e, başka şeylere tutunmak zorunda kalıyorlar. Öyle açıklayabiliyoruz açıkçası. E, Türkiye'de böyle olmuştu.
Peki hem Türkiye'de hem de dünyada tedavi için kullanıldığını biliyoruz ya da sizin az önce bize anlattığınız gibi hekimlerin kendilerini korumak için de e, başvurduğunu biliyoruz, kullandığını biliyoruz. Yan etkileri var dediniz. Tedavide olumlu e, etkileri oldu mu bugüne kadar? Mesela Türkiye'deki tedavide olumlu etki gözlemlendi mi hiç?
Ee, Bana kalırsa gözlenmedi. Yani iyileşme, bu ilacı alıp da iyileşen insanların iyileşmesini bu ilaca bağlamamak gerekir. Çünkü o ilaç verilmese de e, belki kişi iyileşecektir. Çünkü bunlara kontrollü çalışmalar deriz. İşte bu çerçevede veri tutmak çok önemlidir ve bu verileri yayınlamak da çok önemlidir. Çünkü yayınlayarak siz dünya kamuoyuna e, veya meslektaşlarınıza yapmış olduğunuz şeyleri sunmuş oluyorsunuz. E, bir ortaya e, fikir ileri sürmüş oluyorsunuz. Buna başlamış oluyorsunuz aslında. Sonra bunu tartışmaları, başkaları başka çalışmalar yapıyor vesaire. Bu çerçevede Türkiye verilerini yayınlamalıdır bu açıdan, hidroksiklorokin e, verilerini göstermelidir. E, ki Amerika yaptı bile. Yani Amerika'da çok önemli iki dergi. Birisi New England Journal of Medicine, bir diğeri Journal of American Medical Association. Bu iki dergide çok büyük, e, önemli yazılar yayınlandı. E, ve benim Avrupalı meslektaşlarım e, zaten çoğu bu ilaçtan kaçınmaya çalıştılar. Profilaksi olarak kullanmadılar en azından İspanya'da, İtalya'da, Fransa'da. E, ama tedavide de mecburen kullanıyorlardı. Yine de bizdeki kadar çok olmadı hidroksiklorokin kullanımı Avrupa ülkelerinde.
Peki e, bizde de tedavide kullanıldığını bildiğimiz için sormak istedik. İlk nasıl gündeme gelmişti onu da bir hatırlatır mısınız bize tekrar? Hidroksiklorokinin özellikle Covid için denenebileceği meselesi nasıl gündeme gelmişti?
Bir Didier Raoult, Marsilya'dan Fransız profesör ileri sürdü. Hırslı bir şekilde ileri sürdü. Yani güçlü bir şekilde ileri sürdü. Bunun çok yararlı olabileceğine, bir sıtma ilacı aslında, bir parazit. Sıtma dediğimiz parazit buradaki bir virüs. Bu tür etkileşmeler, etkiler olabilir tıpta ama çok nadirdir. Yani bir parazit ilacının veya bir bakterilere etkili olan bir ilacın virüste kullanılması şaşırtıcı olarak istisna sayılırken burada bu ileri sürüldü. Güçlü ve etkili bir e, profesördü. E, dolayısıyla bu e, tezini, hipotezini diyelim ya da düşüncesini, aslında hipotez bile değil, bu yaklaşımını kabul ettirdi çevresine. Ama bu yazmış olduğu yazı e, çok küçük çaplı, e, kabul görmeyecek bir yazı olduğu için bir süre sonra basan dergi bu yazıyı geri çekmek durumunda kaldı şu anda. Yazı da geri çekiliyor. Böyle bir tartışma yaşandı. Bizim kendi camiamızda Avrupa Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nde çok sıcak olarak yaşandı. Ben o kişiyi zaten önceden tanıyan birisiyim. Ee, etrafına etkisi yüksek, güçlü, yüksek sesle konuşan bir insan diyelim. Güçlü sesle konuşan, dolayısıyla kabul ettirdi. İlginç. Yani bilim tarihi açısından ilginç bir sayfa olarak kalacaktır.
Evet, yüksek sesle konuşanlar genelde ne söylediklerine bakılmaksızın e, böyle bir güce sahip olabiliyorlar <laughs> çevrelerinde. E, acaba iyi bir şey mi söylüyor, kötü bir şey mi söylüyor ya da faydalı mı faydasız mı? Hele kriz anıysa e, dinlenmeyebiliyor. E, belki de o sebeple e, bu kadar hızlı uygulandı. E, bilemiyorum. Türkiye'den var mı bu konuyla ilgili yayınlanmış bilimsel makale sizin de takip ettiğiniz ya da e, üstünde durduğunuz? Onu da sorayım. Biraz da normalleşme meselesini sormak istiyorum size çünkü bugünkü gündemimiz oydu.
Türkiye'de etkisine dair yazı olmasa da e, olgu olarak var.
Hı hı.
E, üç olgu, yani bu ilacı kullanıp da yan etki gelişmiş olgular bildirildi. E, ve hakikaten çok önemli, çok kritik. E, bu bile dikkat çekecektir uluslararası yayında.
Hı.
Hani küçük bir olgu sunumu olmuş olsa da bizler çünkü olgu sunumlarından ziyade büyük yazılara daha çok önem veririz dünya e, kamuoyu söz konusu olduğunda. Ama bu olgular bile bazen işaret fişeğidir olgular ve dikkat çekici olması için önemlidir.
Hı hı.
Türkiye kamuoyu da bizlerin de müdahalesiyle, özellikle e, bu anlamda uzmanlık derneklerinin müdahalesiyle, Türk Klinik Mikrobiyoloji Enfeksiyon Hastalığı KLİMİK Derneği'nin müdahalesiyle biraz daha duyarlı hale gelmiş oldu.
Peki. E, çok teşekkür ederim bu bilgiler için. Özellikle Trump'ın da zikretmesiyle gündeme gelip duruyor bu hidroksiklorokin meselesi. Sizin sayenizde daha geniş çaplı bilgimiz oldu. Normalleşmeyi de size sormak istiyorum Önder Bey. Programın ilk bölümünde sanıyorum siz e, toplantılardaydınız ve takip edemediniz ama biz Bilim Kurulu'nun da açıklamasını, e, Sayın Bakan'ın da açıklamasını beklerken bir e, Türkiye'ye dönüp bakmak istedik. Büyük şehirlere uzandık. Oralarda sokaklar nasıl, biz tedbirle yaşamaya ne kadar alışabildik diye. Sizin gözlemleriniz neler? Yani biz şu anda evet salgın kontrol altında Türkiye'de diyebileceğimiz noktadayız diye düşünüyorum. E, hangi aşamadayız biz? E, rahat edebileceğimiz bir aşamada mıyız? Tedbirlerle aramız ne kadar e, yakın, ne kadar uzak olmalı? Siz neler söylersiniz şu an bulunduğumuz durumla ilgili?
Evet, bence aslında Türkiye iyi gidiyor. Yani bu salgın kontrolü açısından bakılırsa bu e, sokağa çıkma yasakları da etkili oluyor aslında. E, mutlak bir yasak uygulamak çok kolay değil ama e, bu küçük e, yasaklarla bile hakikaten e, hem vaka sayısı hem ölüm sayısının azaldığını izliyoruz. E, bu gayet güzel. E, e, iyi gittiğini gösteriyor. E, ama kontrolü elden bırakmamak lazım halen. Gerçekten sosyal mesafe çok önemli. En önemli e, alınacak önlem sosyal mesafeye dikkat etmek. İkincisi el yıkamak. Hep anlattığımız şey halen geçerli. E, ve üçüncü olarak da yine maske kullanımı uygun zamanlarda kritik olabilir. Özellikle kalabalıklar içerisinde. Yani başka böyle gruplaşmalar vesaire olduğunda, sosyalleşme olduğunda takılmasında fayda var. Ve biliyoruz ki küçük sosyalleşmeler, bir araya gelmelerin sonucunda birden gene gruplar, kümeler halinde enfeksiyonlar artabiliyor. Birçok ülkenin deneyimi de bunu gösteriyor. Çok büyük bir patlama, çok büyük bir ikinci e, salgın beklememek gerekir ama küçük küçük yine öbek öbek e, gruplar olabilir önümüzdeki süreçte.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Profesör Doktor Önder Ergönül, e, sağ olunuz, vakit ayırdınız üç yüz altmışa. Hem hidroksiklorokin meselesine baktık hem de biz ne noktadayız ve tedbirler e, konusunda hep diyoruz e, bunu ciddiye almayı sürdürmeliyiz diye. Bir de o konuda görüşünü rica ettik. Burada noktalayacağız üç yüz altmışı. An itibariyle Sağlık Bakanı'nın açıklamasını bekliyoruz. İleriki dakikalarda da bilim kuruluyla yapılan görüşmeden sonra yeni kararlar neler olacak bakanın kendisi açıklayacak. O açıklamada bu ekranda, Habertürk ekranında olacak. Görüşmek üzere yarın, hoşça kalın.